Poyraz. Tamam hadi kay, dikkat et ama düşme, tamam mı? Ben de aşağıda bekliyorum seni. Eyvah eyvah eyvah. Poyraz en yukarıdaki kaydıraktan kayacak. Bakayım. Bakalım bakalım. Geldin mi Poyraz? Kayıyor musun? Takıldın herhalde içeride. Oho, geldin. Aferin sana. Şimdi hangi kaydıraktan kaymak istersin? Bu mavi dönen kaydıraktan kayalım mı istersen? Sen mi seçeceksin? Hangisini seçtin peki? Ha? Hangi kaydırağı seçtin Poyraz? Bundan mı? Tamam. Hadi bakalım ondan kay bir de. Ne oldu? Ay vazgeçti. Hangisine gidiyorsun? Sarıdan mı kayacaksın? Hadi gel bakalım. Oo, bütün kaydıraklar hoşuna gitti. Tamam, bütün kaydıraklar hoşuna gitti Poyraz'ın. Karar veremedi bir türlü. Hoppa. Bravo sana. Ne yapalım? Şimdi kayacak mısın tekrardan başka kaydıraktan? Hangisinden kayacaksın? Bir de şuradaki turuncudan kayalım ister misin? Ya da bu renkliden. Şu renkliden kayalım mı Poyraz? Ay dikkat et annem.
Bundan mı?
Yok yok bundan. Gel bir de bundan kayalım. Çık bakalım bir. Evet. Çık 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 çık. Aferin sana. Hadi bakalım Poyrito geliyor.
Şunun ama burası kalıymış.
Evet anneciğim. Hadi gel bakalım. Hop. Kaydı Poyraz. Evet. Çok güzel oldu. Ne yapacaksın? Kayacak mısın daha? Dikkatini bir şey çekti Poyraz'ın. Ne yapalım? Ne yapalım Poyraz?
Ben de varım.
Bir de şu en büyük dönenden kayalım mı ister misin?
Evet.
Hadi bakalım geçin. Sen de geç Ayaz kardeşinle birlikte. Hadi en büyük dönenden kayın bakalım. Evet, dikkatli çıkın yukarıya. Dikkatli tutun Poyraz. Anneciğim sen de yardım et kardeşine.
O çıkabiliyor, çıkabiliyor, çıkar.
Hah. Evet çıktı Poyraz. Aferin sana. Bundan mı kayacaksın?
Ben en büyük kayacağım.
Hoppa. Tamam hadi kay da gel sen de. Evet. Hadi bakalım tekrar bu sefer bu merdivenlerden çıkalım Poyraz. Gel buradan çıkalım. Tamam hadi kay gel bakalım. Bekliyorum seni de.
Kayamıyorum.
Koş Poyraz koş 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 koş. Koş. Ha, buradan da Ayaz geliyor abimiz.
Kayıyorum, kayıyorum.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Kayıyorum, kayıyorum, kayıyorum.
Ses geliyor ama gelen kimse yok buradan.
Yoldayım.
<laughs>
Yoldayım.
Evet, ses var ama kimse gelmiyor. Evet, Poyraz çıkıyor şu an. Bakalım nerede Poyrikto? Poyraz. Çıktın mı? Oo, Poyraz çıkmış bile. Bakalım şimdi kaysın. Poyraz'ı bekliyoruz. Poyraz şimdi kırmızı kaydıraktan kayıyor. Hop. Bütün kaydırakları denedi Poyraz. Bütün hepsinden kaydın anneciğim. Şimdi abi de geliyor. Hadi gel bakalım abiş. Evet, gel bakalım Ayaz sen de. 1, 2, 3 kay bakalım. Hoppa, takıldı. <laughs> Kaymıyor mu bu Ayaz? Takıldın. Evet, bu kaydırak kaymıyor sen. Bu kaydırak sana biraz küçük geldi anneciğim sanki. Hadi bakalım şimdi. Şimdi hangisinden kayıyoruz?
Harry Potter.
Hangi renkten kayıyoruz şimdi Poyraz? Hadi gel bakalım. Hangisinden? Turuncudan mı kayacaksın? Hadi bakalım geç turuncuya. Ha, yeşilden mi çıkıyorsunuz? Evet, bu çok küçücük bir kaydırakmış değil mi? Evet, hadi bakalım. Geçin geç. Ay Allah, düşüyordum Poyraz. Kayıyorsun. Eyvah, çıkamadı bir türlü Poyraz, çıkamadı. Kayıyor. Yardım edeyim mi? Allah, <laughs> tuttum seni, yardım ediyorum. Ah! <laughs> Tuttum tuttum tuttum, hadi. Tamam. Aferin sana. Hadi şimdi kay bakalım turuncudan da. Hadi. Önce abiş geliyor. Evet, kay bakalım Ayaz. Hadi kay oğlum. Hop, abi kayıyor. Poyraz gene fikir değiştirdi. Başka kaydırağa gitti. Gel Poyraz. Hadi anneciğim sen de kay. Hadi bakalım. Hop. Bravo sana. Çok güzel kaydın.